Ben ikinci sınıf elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiyim de yüksek lisans düşünüyorum. Yalnız birkaç ülke var aklımda, hani karar veremedim. Genelde mühendislik öğrencilerinizi hangi ülkelere yönlendiriyorsunuz ve kariyer planlaması olarak mühendislikte biraz kafam karışık da bilgi verebilirseniz tecrübelerinize dayanarak çok memnun olurum.
Elektrik elektronik bölümünü daha çok AI veya bunun anlamında, hardware anlamındaki ihtisaslaşacak olan alanlara, telecommunications gibi alanlara yönlendiriyoruz. Bu anlamda öyle söyleyeyim. Şu anda en fazla gönderdiğim ülkelerin içinde tabii ki Kaliforniya bölgesi var. Stanford elektrik elektronikte 1 numara. UC Berkeley elektrik elektronikte 1 numara. Sonra MIT ve diğer okullar geliyor. Ama maddi durumunuza göre durumu değerlendirdiğinizde ise Almanya ve Hollanda'yı düşünebilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Uzak Doğu'da da birkaç üniversite çok önemli. O yüzden mühendislik eğitiminizi mutlaka sofistike bir şekilde teknolojiyle engage edin, birleştirin. Onunla beraber mutlaka bu alanda oradaki yetkinliğinizi daha iyi hale getirin. Öyle söyleyeyim size.